Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu haftaki ürünümüz bayanlar için makyaj çantası, yani el valizi. Ürünümüz 16 Nisan Cuma günü BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışa sunulacaktır. Videomuza geçmeden önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ürün özelliklerinden biraz bahsedelim. Ürünümüz uzunluğu 31 santim, eni 24 santim, genişliği 17 santim ebatında bir ürün. %100 ABS bir ürün. Dayanıklı yapıya sahip bir ürünümüz. Şu şekilde arka bölmesinde valiz için aparat var arkadaşlar. Valizin tutma bölümüne takabiliyorsunuz. Bayanlar için gayet ideal ve güzel bir ürün arkadaşlar. Şöyle şu şekilde iç bölümünü de sizlere göstermek istiyorum. Güzel bir ürün, geniş bir ürün arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ürünümüzün fiyatı 59 lira 90 kuruş. 16 Nisan Cuma günü BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışta olacaktır. Bize şu şekilde iki çeşit ürün geldi arkadaşlar. Bir tanesi gri metalik, diğeri siyah renkli. Zevkinize göre istediğiniz rengi alabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.